Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün Dan the Man'e kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü iki tane video çektim Dan the Man için. Ve o videoların biri bozuldu. Yani YouTube yükleyemedi garip bir şekilde. Diğeri de 12 dakikalık bir videoydu ve 3 GB'tı video. 12 dakika olmasına rağmen 3 GB'tı. Ben de onu yükleyeceğime yeni video çekelim dedim. O yüzden şimdi yeni videodayım. O videoda da buraya kadar gelmiştik işte. Ve o videolarda normal Dan karakterimize geri dönmüştük artık. Şimdi burada baştan başlayalım. Oo, fena vurduk ama. Hayır ya. Onlara yakalanmasak iyiydi. Abi yine mi? Dostlarım arkadan ses geliyor biliyorum, kardeşim ağlıyor da. İşte ev ortamında video çekmeye çalışıyoruz biz de. Ne yapalım? Orada gizli yer yokmuş. Şunu alayım. O bazen oyunda arkadaşlar fazla odaklanıp konuşmuyorum işte. Oluyor öyle. Burada gizli nesne var çünkü ezberledim artık yani. Üçüncü, dördüncü oynayışım. Dükkana girmeye gerek yok.
Hayır ya, zorla var ya. Değilmeyecek şeye gittim. Değdim hakikaten. Zıpla zıpla öf. Ne kadar mermi varsa yedik bugün hepsini ya. Abi. Al bakalım. Bir de sabahın köründe çekiyorum videoyu. Biraz tam uyanamadım işte, o yüzden kötü oynuyorum biraz. Yani kolsuzum işte. <laughs> Onu da alalım. Şu reklam şeyini kırayım buradan. Bakalım bu video kaç GB olacak. Bu da 12 dakika civarı falan olur. Bu da inşallah 3 GB olmaz yani artık. Olursa yuh derim. Abi sen de mi tutamıyorsun? Tutup atacağım adamı, kafa atıyor sürekli. Abi var ya çok fena kötü oynuyorum ha. Bize vursaydı var ya çok fena olurdu. Hem o vururdu hem ateşe düşerdik. En aşağıya inmeyeceğim çünkü orada fazla adam spawn oluyor. Canımız az zaten, hiç girmeyelim oralara. En son bıçağımızı da yükseltmiştik. Burada gizli bir yer vardı ama nasıl gidiyorduk? Ah. Al işte bunu diyordum. Burada gizli bir yer vardı da. Öf neyse tamam. Onu da bulmayalım.
Oh. Hayır ya. O kadar saçma sapan bir yerde düştüm ki gerçekten. Tamam, en azından canımız fullendi ya. Save zaten dibimizdeydi. Oo, o da vuramadı Allah'tan. Abi yeter lan. Oh. Abi bir vurmasanız mı artık? Yeter lan. Hadi git bakalım. Ya abi. Şu adamı almayı unuttum. Ama çok fazla olmadınız mı yalnız? İyi iyi, bıçak iyi iş yaptı. Adam bug'a girdi ha. Gördünüz mü? Şu taşın içine girdi. Bir bakalım bakalım neler varmış. 200 de veremem abi ya, canımı fullensin diye canım. Burada bir boss fight'ımsı bir şeyimiz var. Evet. Oo, çok basit aldık bunu ha. Bıçaklar fena iş yaptı. Diplomatlar.
Neyse, bu bölüm de bitti. Bunu çok erken bitirdik abi. Yani daha hızlı bitirdik. Önceki videoda 12 dakika sürmüştü. Ya 11 dakika sürmüştü herhalde işte. Bunları yükseltemiyoruz zaten. Bunu yükseltelim. Ve arkadaşlar bir videomuzu daha burada sonlandıralım. Erken bitireceğim çünkü yani videolar çok büyük oluyor. Atılması çok uzun sürüyor. Ben zaten az video atıyorum. Mustafa tonla video attı. Ben daha çok az video attım. O yüzden işte çalışacağım biraz. Neyse arkadaşlar, güle güle, bay bay.